O Radiant geldi lan gene. Baba Drift. Tomato K O. If you see me bana beni bana. <laughs> Bu da rakibe.
Stun yemiş.
Ay liseye gitmeden bir maç atayım dedim ya. Kafam zil zil zurna. Baha yine mi sen oç. Yeah.
yirmi dört saat challenge'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saat yedi videosunu çekiyoruz. Let's go. S iki G App'in sitesinden benim referansımla hızlı, güvenilir ve helal bir şekilde app'in alışveriş yaparak hem bana destek olabilirsiniz hem de paranızı riske atmazsınız. Gel Kıbrıs polisinin sitesi gel. Kaçamam kurtulamam. Üşenmedim, sıkılmadım. Saat sabahın saat yedisinde ekmek teknesinin kepenklerini kaldıran usta gibi geldim dükkanı açtım. Bakalım sabah saat yedide İstanbul sunucusundan nasıl insanlar oyuna giriyor. Ve saat sekiz videosunda hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok büyük, seviyorum sizleri. Evet, işleri yoluna koyalım derken yolları götümüze soktuk arkadaşlar. Yücelik iki yaptık hesabı.
Ben ümidimi kestim arkadaşlar. Mucize arıyorduk, başaramadık.
Yok abi yok, gelmiyor vallahi bak, öyle takımlar geliyor ki kafayı yersiniz. Rekabetçi sistemi boku yemiş. Abi seni deli mi parmakladı? Saat sabah yedide ne geziyorsun Valorant'ta diyorsanız bir rüya gördüm böyle kabus tarzı.
No B e, go A. Go. Go A. Viper go A.
Yaklaşık üç saat önce uyumuştum ve üç saatlik uykuyla şimdi rekabetçi gireceğim, bakalım ne bok yiyeceğiz. Oğlum yalnız bu saatte de rekabetçi giren varsa harbi cindir diyecektim ki rekabetçi buldu. Hem de Heaven, bakalım nasıl insanlar varmış. Ben bir neon alsam sabah sabah kaysam vursam.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Uuu, bir titreme geldi he. Fark ettiniz mi onu?
otuz bir.
Eller ısınmadan sabah rekabetçisi. Ya pezevenkler, bu nasıl bir C girişi? Aha biri öldü lan. Helal. At flash'ını.
Adam line attı. Bir de burada var. Cypher'da blok.
Helal oğlum.
Cypher'da blok.
Let's go. Benim saydı terk edişi gördünüz mü? Topukları göte vura vura kaçtık ama. <laughs> Ha.
Bende de var.
Bas lan. Benim kedi daha azgın.
Bana koyarım. Yıl lazım Allah aşkına.
<laughs> Yalvarırım yıl atın. Ya türbanlı Batu. <laughs> Lan oğlum aynen öyle. Lavuk Ares almış oğlum ikinci roundda. Sabah saat yedide bile eko verebiliyoruz derken Kayı kardeşim iyisin. Kayı rakiplere kayı. Normalde bu videoyu bugün çekmeyecektim bu arada, yani hiç aklımda yoktu. Bir anda geldi. Vardır bir keramet arkadaşlar. Uy helal lan sana.
B girdi önünde hemen.
Ananı satayım. <laughs> Helal lan sana Yaya Toure. Beyler taktiği veriyorum. Ya pezevenk nereye kaçıyorsun? Gelsene türbanlı Batu. <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Oğlum o pezevenk nasıl yaşadı? Oho.
Yüz dokuz adam.
Helal beyler, bu smoke ne kanka? Ki bana niye geçen sezon Radiant bitirmiş adam geliyor? Benim rankım yücelik ikiye düştü. Suyu rapler misiniz kolu geldi. Ne yaptı kim bilir pezevenk. Kesin Allah'a sövdü. Maç sizin zaten yazmış. <laughs>
Evin altı stun yedi.
Baba drift. Tome Tokyo. If you see me bana beni bana. <laughs> Bu da rakibe.
Bro, su stun yemiştir.
Aha. Vay pezevenk. Helal oğlum. Oğlum ne oluyor? Oyun bitti. Info da veriyor. J arkası diye.
Vuramadım ama.
Sky pompalı Sky. Aynen öyle. Jet sen de gel kardeşim. İkinize de pompalasın grup. Yoksa alıyor mu?
doksan.
Alıyor mu eli? Aa. O eli alıyordu türbanlı Batu. Helal hocam, helal hocam. İyi beyit attık hocam, helal, iyisin.
A oynuyor.
Nasıl A oynuyor oğlum? Oyuncu amına.
Fena aldı.
<laughs> Sonunda zıpladım.
Bastım ulti. Koşun.
Main. Helal lan, let's go. Ananı satayım ya. Pezevenk üstüme koştu. <laughs> Susadım ya, dilim damağım kurudu. on bir ay içmişim de. Helal oğlum. Nice. G G V P kolu geldi. Ama kardeşim bu kadar da güzel oynama ya. Nereye gidiyorsun?
Oğlum yüz yirmi ne lan?
Döndü vurdu bir daha.
Neon yüz yirmi buradan.
Ace mi? Tamam hadi. Ben varım dedi. Kayı. Neon'a kayı. Helal lan size. on bir bir. üç saatlik uykuylayım ya şu an. Reflekslerim dedeminkinden daha ölü. Mazur görün.
Yıl atsana.
Uçuyorum.
Kutu üstü. Aldın oğlum. Sen de öl. Beyler benim can bir. Haberiniz olsun ona göre yani.
Stun yedi Jet stun yedi.
Aa.
City geldi last.
Öldü.
seksen seksen.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum arkama mı attı lan senin beynimi sikeyim.
Ne oluyor? Odin çekilmiş. Ah. O kesin yaralandı bu arada ha.
La benim pompalı var la.
Ver la ver. La bende pompalı var la diye. Ne bayladığını da unutmuş.
A'ya girsenize bir smoke atıyorum.
Çöl.
Oğlum kalkan. Ben buna bir şey yapamam dostum, haberiniz olsun. Kalkanı var, bende Baki var. Ya türbanlı Batu. Alma oğlum Odin de işte bitsin de hadi de uzatma da. Git yat oğlum, git yat pezevenk bu saatte.
Pezevenge bak nasıl vuruyor. Hop aldım kalkanını. Hızlı seni. Çalışan kazanır, elması kızarır.
Gelirse.
Bak Heaven'a tam cage attım, adam pikledi.
Beyler baitledim. Oğlum adam çıktı beni vurdu, helal. iki iki. Helal oğlum lan.
Sağlık.
G G.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Şu lobi var ya, on yılda bir toplanırdı. Toplandılar ve bir daha bir araya gelmeyecek olan lobi. Beyler ne alıyorsunuz?
Ya mutladım amına kodum moronları ya.
Kanka sus ya, sabah sabah siktirtme anneciğini. Ay liseye gitmeden bir maç atayım dedim ya. İyi yaptın.
Ha gene.
Kafam zil zil zurna. Baha yine mi sen oç. Yeah. Baha ne haber lan?
Yaşın kaç?
yirmi dört dostum. Sen kaç yaşındasın?
Ee, niye on beş yaşında gibi hareketler yapıyorsun?
Canım sıkılıyor.
<laughs> Gece gece ananı mı s**tim oğlum senin, ben ne yaptım?
Ee, orospu çocuğu, dünkü Yusuf sen değilsin. O ezik ucube. Ha? Aman oğlu.
Ne o?
Zivin oç. Benim tarzımda.
Benim tarzım.
Hmm.
Gene bozdu oğlum. Gene bozdular maçı ya. Oo, Cypher burada. Bura biraz zor gibi beyler, ne diyorsunuz? O sporu yapar mıyız? Dostum sana mermi geliyor. Alo. <laughs> Döndü bana bakıyor bir de.
Neyi bekliyorsun kanka? Neye bakıyorsun bana öyle?
Neyi bekliyorsun bu?
Hepsi bu.
Bu kadar. Var başka? Ya elli beş vurdu. <laughs> Neyi bekliyorsun ne gerizekalı? <laughs> Ok atmanı bekliyorum. Neyi bekleyeceğim? Main'de trap var. <laughs> ikiye bir pozisyonda. <laughs> Üç canın kaldı. Ah Mersin ah. Ön diğerine vur. Diğeri dedi. Lan lan o. Aldı. V P lan. Gördüm seni. Enayi. Onun...
Spike Breaker kurar mısın?
O ne yapıyor orada? Dönene vuracağım. Aynen vurdum dönene. Bu ne oğlum, kaç kere pinliyorsunuz beni ama? Yakın sağda var.
En son
Hmm, biliyordum yakın sağda olduğunu ya. Ulan alabilirdim ya. Sol öldü. Gel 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 gel. Omen gel, Omen gel. Oğlum kaçsana. Ah lan altımdaymış. Let's go. Verdik round'u. Let's go. Oo, oldu lan, helal olsun. Oğlum ölmeyin lan pezevenkler, ölmeyin ya, ölmeyin ölmeyin. Yardım et, yardım et, yardım et. Helal oğlum. Oo, on numara spot bu arada. Spottan tek yersen video biter. Nasıl drone oğlum o? Ya sik.
Lan bayıl dostum. Aa, adam B kurdu oğlum. Pezevenge bak, B'ye gitmiş adam. Evet, lobi bu şekildeydi arkadaşlar. Maçlar bu şekildeydi. Saat sekiz videosunda hızlıca gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Aşağıda videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Götünüze mukayyet. Allah'a da emanet olun. Hadi bay bay.